Benim sağ omzum ağrıyor ya.
<laughs> İyi nasıl spamlıyor şu an.
Yok, girmedi daha.
Sağ omzum ağrıyor. Sağ omzum ağrımasa.
Bravo 6 going dark.
Hazır ve nazır.
Değil mi lan? Shift up yapayım hemen.
Patlayıcı mermiyi reloadla. Direkt havada helilerini.
Patlayıcı mı? Okey. Okey.
Direkt helilerine.
Helikopterlerini yine nişan alıyorum.
Aynen. Hı hı.
Okey.
Yüksek ihtimal şu an woodlarını kaçırıyorlar köpek gibi.
3 tek lazım. Yeter mi? Helikopter patlat.
Gel sen.
Benim malım. Yemek var mı?
Gemi tekne base'inde 2-3 slot patlayıcı mermi var, alabilirsin.
Tüm kapıları kapatarak geliyorum.
Kapıyı
Yemek.
Yemek var şeyde fırında.
atacağım atacağım atacağım. 3 tane attım. Aa, helikopterin arkası sol.
Delicinin o tarafta ses yok.
Bunlar loot taşıyor ya.
Alamadım, üstü mü dolu?
Üstüm dolu. İyi söyledin. Kalktı.
Ben
Herkes görünmez yaptı değil mi Steam'de?
gerek var mı? Bravo 6 going dark.
Rastmeni olarak gözüküyorum. Artık görünmezim.
Onu nasıl yapıyor?
Sessiz. Steam'den tıkla. Shift tab yap. Arkadaşlar kısmına tıkla. Orada en üstte ismin yazıyor. Oraya tıkla, görünmez yap.
Vallahi T20'den T7'ye kadar görüşüm açık. Yemin ediyorum var ya. Gözlerimde azıcık dinlendim. Bir sağ omzum ağrıyor. Sıkıntı yok.
<laughs> O da taşımaktandır.
Yok canım.
Birazcık daha ağrısın. Ama tatlı bir ağrı.
Yok yok.
Tank yapıyor da olabilirler bak.
5 kişi tanka mı girdiler? Adamlar 4 kişi base'lerinden çıkmıyorlar. Bu kadar korkak ezik. Bir de 4'e 3 diyor deyip duruyorlardı. Ulan bu ne soğuk ya.
Şşş.
SAM site'lara dikkat. Sağa sola SAM site atmış olabilirler. İbnelik bunlar da bol.
Semsite hemen patlamam.
Görkem senin tüm gözüküyor ya.
Gözüksün ya.
Benim vurduğum yerde HQ cam koymuş taş duvarlı biri.
Nerede?
Benim vurduğum yerde büyük delicinin orada. Ne alaka abi?
T12.
P12. Ahmet havada veya yerde Scrap Heli ara.
Tamamdır. Her yere bakıyorum.
Bana dedi zaten galiba.
Evlerine gidiyorum bir daha. Gel dönmüşler mi diye bakacağım.
Ulan bizim helikopteri gördüm şimdi. Geliyorlar zannettim. Yüreğime attı.
Hala Scrap Heli yok burada. Fırınları durmuş. Şu an evlerinde hiçbiri yok.
Outpost'tan geçelim mi? Outpost'ta göremiyorum.
Yoklar.
Silahımı bıraktım.
Bunların garajı yok değil mi?
Yok.
Loot'a görmesem 2 dakika nereye gittiklerini görürdüm ya.
Zaten garaja bile 7 kişi sokmazlar yani garaja da.
Yok şu an evlerinde değiller.
Yakınımıza ama uzağa base yapmak için indirmiş olabilirler mi?
Olabilirler. Her yeri dolanıyorum ben. Sadece görüşün olmayan yer sağ üst, haritanın sağ üst taraflarına sizin bakmanız lazım.
Ekskavatöre gitmiş olabilirler mi?
Devasa kazıcı boştu.
Yani 5 kişi scrap'li olabilir. Şu an karşımızda kalıyor değil mi?
Şu anda havalimanına bakıyorum.
Sağ.
Launch'ta tank düşürme eylemi yok. Bolt.
Sol karşımız.
Giydim seti.
Normal mermi doğru duruyorum.
Sağda dağda. Sağda dağda direkt.
Tamam.
Aşağıda bak 80'de.
Heavy set giymiş.
Vur.
Heavy kafalık gördüm.
Tara gidiyor adam. Sağda bak şey taşın arkasında. Taş madeninin hizasında arkaya bak.
Tepedeki de domuzmuş. Bu neydi şimdi?
Ne bu?
Kulağım sağır oldu yalnız, oyunun sesi çok açıkmış bende. 2 saat patlayıcı çıkarttığıma yazık oldu.
Tepede
İndireyim mi? Temiz mi?
temiz gibi de indirme. Riske atmayalım. Bir bolta değmez.
Aynen.
O ekskavatörü temizlemeye.
Ben gelirim bu tarafa.
İsmine bakacağım, ismine.
Çıplak var. Tam altımıza kayada göremiyoruz.
Nerede?
Görmem gerekiyor, göremiyorum. Bolta almış kaçıyordu. İnjör. Öldürmedim. Full dead değil.
Tamam, neredeydi Bolt? Şurada. Tepeye bırakıyorum.
Altımızda setli adam var. Uç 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 uç. Aşağı sağ aşağımızdaki base'te. Setli adam dışında. Bize bakıyordu.
Helikopter bende.
Nerede?
Bende, bendeler. Helikopter üstümde şu an.
Sen neredesin?
Ben mi?
Out water treatment.
K17, K17'deler.
Bize mi geliyorlar?
İndirdiler, yerdeler şu an.
K17.
Kalkıyor yeniden. Evet, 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 yakalayın bunları.
Patlayıcı mermi takıyorum komutan.
Tak.
Takipteyim.
<laughs> Tamam.
Benzin daha var.
Patlayıcı mermi takıldı.
Ahmet.
İndi, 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 indi. Buraya indiler, vurdular.
Nereye?
Tam oğlum önümdeler, önümdeler direkt. K18, J18, J18.
Amına kodum sümükleri.
Ne var orada?
İndirdi. Bizim ekip işte loglar.
K18.
Tamam anasını.
Sayfa.
Yakıtımı fullesek bir.
Bunlarını taşıdıkları yere
Yok yok. Gerek yok. Ellerine patlatabilecek bir pozisyon bulursan patla direkt.
Ahmet onu çalabilirse müthiş olur. Görmeye çalışıyorum.
Loglarını kalkıyor şu an.
Patlayıcı mermiye geç.
Patlayıcı mermi de zaten. Nereden kalktığını göremedim.
Helikopter patlamış burada. Helikopteri alıyorlar. Gidiyor şu an, kalkıyor.
Gördüm tam karşımda.
Kaldı kal. Tamam.
Yapıştır.
Sıkmaya başlayayım mı?
Hazır hissettiğinde ver.
Headshot dedim. 2 headshot basıyorum.
Tamam, aptal gibi tarıyor. Aptal gibi tarıyor. Patlayıcı mermide olduğuna emin misin? Tara.
Patlayıcı mermideyim.
Tara.
Etiyorlar sürekli.
Tara tara tara.
Oo, hızlandı.
İniyorlar, iniyorlar, düşüyorlar, düşüyorlar.
Bir ölü var.
Tara.
Yok. Reload atıyorum.
Tamam. Tara.
Sağdan veriyor maçı. Outpost'a kaçıyor. Vur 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 vur. Tara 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 tara. Öldü biri.
Biri öldü. M2 düştü, tamam.
O M2'yi almadan gelmeyin bile.
Tarayayım mı? Patlayıcı takıyorum.
Gözlerden kaçamazsınız.
Gel buraya, gel buraya. Ahmet.
Adamı vurayım mı?
Vurabiliyorsan vur.
Geliyorum, geliyorum, sıkıntı yok.
Safe'de ama şu an. Helikopterine sık, patlatmaya çalış.
Giriyorum safe bölgesine.
Ahmet gel. Ahmet gel. Altımda şu an.
Loot'u mu?
Evet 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 M2'li.
Tamam, koşuyorum, koşuyorum.
Garibim oradan bize bakıyor amına kodumun çocuğu. Götün lalesi seni.
Info.
Tam altımızda.
Gel gel altında.
Elektrik direğinin yanında.
Dümdüz bize doğru koş. Solunda kalıyor hafiften. Bize doğru çaprazında outpost'un.
Şu büyük elektrik direğinin yanında mı?
Evet. Şu an
Bak benim altıma görüyor musun? Benim burun tarafımda.
Evet.
Tam şu an burnumda. İleride tam altımda değil. Heavy heavy'li.
normal mermi takıyorum.
Kıyafeti. Bak.
1,5 stack gitmiş patlayıcı mermi. Tamam.
Tamam.
Görebiliyor muyum ben şu an?
Ahmet tarif et abi.
Tam. Sen neredesin? Altımızda mısın?
Gördüm, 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 gördüm.
Tamam, orada.
Uy, HQ'ları falan her şey burada.
Lootluyor musun?
Roket, roket.
Başka bir helikopter sesi.
Lootla.
Airdrop, airdrop.
Hayır hayır.
Safe bölgede canı gitmiyor mu bunun?
Ahmet kaç.
Bunun şeyi yok. Hayır.
Ahmet kaç. Mermi yiyorum. Bolt atıyor biri.
L96, L96.
Tamam. Ahmet.
M2'sini göremedim.
Tamam düşmüştür önceden boş ver. Aldıysan kaç.
Kaçıyorum.
Kaç.
Roket dolu, roketim var.
Tamam. İleride vadiden alacağım seni ileride.
Tamam.
Hazırsan iniyorum.
Biraz uzağa git. Koşarım ben, sıkıntı yok.
Tamam koş.
Sağımdan kurmalı sıktı biri.
L96 75 canım kaldıydı da. Bana doğru koş. Reload atacağım bir şey atacağım burada.
Basayım mı şırınga?
Yo, yo.
Memo yazıyor.
Ne yazıyor?
Bekleyin diyor.
Beni vurdu.
Gelip diyor.
Beni vurdular.
Full dead misin?
Evet, full dedim direkt. Bu Kenobi L96 ile vurdu.
Alacağım lootumu yeniden, beni koruyun. Loot'a geliyor, loot'a geliyor.
Tamam.
Önümde, önümde koşuyor.
Ahmet.
Açım.
M2 ile sıkıyor. Vurun şunu.
Gördüm karşıda.
M2. Vur.
Mermim gitmiyor benim. Mermim gitmiyor.
Kaçıyor. Roket attı.
Yarrak. Sen onunla nereye vuruyorsun beni?
2 item 2. 1 item 2.
Öldür onu, alayım hemen.
Açım.
Bir yerden yedim. Solumda Ahmet. Susturuculu atıyor. Gösteriyorum sana. Sağda. Vur şunu, aşağı kaçtı. Sağda kalıyor hemen.
Bolt'la sıkıyor. Şunu vurun, önümdekini daha iyi.
Göremiyorum.
58 canım var kankam. Dur şunu bir vuralım. Sağında.
400 EQ vardı.
Sana cam basıyorum.
Bas, basma basma basma. Şu sağdakini vur.
Sağdaki
Aşağıda yola geldiydi büyük ihtimal.
M2 ile beni öldürdü.
Bak bak bak, dağda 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 sağında 300 300 330.
Bir daha geliyoruz, bekle.
330.
330 330.
Çalının içinde, çalıda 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 340.
Ne oldu, kümesinden çıkmışsın çiftçi. Geliyorum, bekle.
Sen mi yedin?
Headshot dedim. Hı hı. Şırınga azalıyor. Var ama daha.
Loot'u çekiyor şu an.
İyi misin?
İyiyim. Reload atacağım daha.
Şuna bir vur öyle reloadla bari.
6 mermi.
Tamam, çalıda adam hala.
Tamam. Hazırım.
Öküz önünde patladı. Çalının içinde hala.
Hazırım.
Sağda.
Bakıyorum çalıya. Bir headshot. Roket geliyor tam üstümüze. Sağdaki öldü.
Tamam, M2'li karşı.
M2 karşı direkten arkaya alıyor.
Direkteki.
SF kaçacak büyük ihtimal.
Direğin sağ.
Aynen sağ arkasında.
Tamam, şuna bir indireyim mi?
İndir de boltlu sıkıyordu. Boltluya dikkat edelim.
Benim öldüğüm yerde bir
Tamam, burada altında ceset var. Ahmet, Ahmet burada ceset var. Ben yedim, sıkıntı yok. Bir bak bakalım. Bize yakın şeyde ayakta.
Ondan yedin yani. Beat yedi. Beat daha yedi. Uzağa M2 sıkamıyor, gördün değil mi orospu çocuğu? Ha? Senin L96 sıktığın yere M2 ile sıktı. Mermim gitmedi biliyor musun? Cam basıyor köpek.
Öldürdüğünüz anda lootlarım onu.
Bizim altımızdakini lootla. Roket attı buna da.
Oraya gidersem soldaki vurur.
Karşıda yoldan geliyor Ahmet. 320. 320 sağ sağ.
Benim.
Ha, sen misin?
Bak zıplıyorum.
Tamam, sensin.
Verdim açını.
Ben sıkınca kaçıyor.
Şöyle çok
Reload atıyorum.
Tamam. Aşağıdan gel. Aşağıdan gel bu arada.
Yakın alsak patlayıcı mermi sıksam siker geçerim ben onu.
Yer alma.
Önümde elektrik direğinin dibinde. Vurduğunuz an lootundayım.
Roket atıyor.
Roket atıyor.
Ahmet verdim açını.
Açı. Daha gelmedi.
Tam direğin arkasında pusuyor şu an.
Sol direğin solunda şu an. Dire aynı ağaç.
Geldi.
Pusuyor hala. Yanıyorsunuz. Kendini
Bir shot dedi o. Bir shot dedi o.
Ahmet altındaki loot'a gelsen.
Onun arkasındaki sensin değil mi?
Cam basıyor. Evet.
Tamam.
Cam basıyor şu an. Geliyorum altındaki loot'a.
Seni görecek ama.
Bir tamir edin, bir spreye gidersiniz bak.
Yok yok yok. 630 can. 630 can adama kilitlen.
Başka bir yerden patlayıcı yiyoruz.
Patlayıcı atıyor. Patlayıcı atıyor. Dağın ağası. Kaçırıyorum.
İndir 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 indir.
400 can. 53 canım var Ahmet. Yarra sen kimsin?
Loot'u arıyorum şu an. Bana herhangi bir pozisyon vermeniz lazım.
Veremem 370 can.
Orada bir çalıda.
30 saniye yokum şu an.
Senin olduğun yerde bir çalıda.
Beyaz mı?
Evet, beyaz çalılarda.
Evet beyaz güzel. Kaç saniye?
10, 9.
Reload'unu at istiyorsan ara.
Mermi ikmali sağlam da şırınga ve şey lazım.
Tam repair.
M2.
Aldın mı Ahmet?
Aldım.
Loot'u. Tamam biz canı fullledik geliyoruz. Ahmet 850 can. Tamam bırak bırak mermi yedik mermi yedik mermi yiyoruz. Al eline. M2 tarıyor. Sıkıntı yok. Patlayıcı mermi bile değil.
Aldım da açı göremiyorum.
Attığı yeri gördün mü? Sağda. Elektrik direğinin daha da sağ.
Direğin sağı gördüm. Geri alıyor o mu?
Tara tara evet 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 evet.
Full delici geziyorlar.
Abi alalım geri, outpost'tan sıkıp kaçıyor ya.
Delici.
Alalım, mermisi bitsin.
Hı.
Bitecek zaten mermisi. Bit yedi.
Ahmet seni geleyim alayım mı?
Sıkıntı yok. Vuracağım ben onu soldan.
Water'a kaç. Sen mi vuracaksın?
Aha.
Tamam. L96 ile bir açık kovala.
Can basayım mı sana?
Tamam.
71 şu an. Basabilirsin.
Son
Tamam. Hazır mısın Ahmet?
6-7 şırınga. Evet.
Şöyle düz uçuyorum.
Canım az az. Patlayıcı yersek ölürüz.
Yok 600 can daha.
Tamam. Hala aynı yerde.
Sağda elektrik direği var. Var mı pek şeyimiz?
Neyimiz?
Patlayıcı metal.
Metal 500 metal.
Tamam. Yeter o.
Kaç saniye?
O M2'li alsaydık ilkini güzeldi. Nasıl çıktı geri anlamadım. 10 saniye 9.
Bir yakıt takviyesi için indiriyorum.
Size sıktıkları anda vuracağım bir dahakine. Şu an sizi bekliyorum.
Tamam. 450 yakıt var, kaldırıyorum.
Elim ayağım titriyor amına koyayım. Heyecan yok.
Ahmet dur, şırınga atıyorum sana 3 tane.
Adam
Tamam.
4 de patates attım.
<laughs> Patates.
Aldın değil mi? 3 şırınga artı 4 patates.
Aldım. Aldım.
küçücük çocuk bu arada. Veletti beni vuran. Görüyorum adamları. Outpost'a kaçıyorlar şu an.
Yere kaçarlar, ateş ettiler.
Şu an kaçıyor bizi. Şu an oraya yakın.
Outpost'ta alırsa onları. Outpost'unu amına
Geliyoruz geliyoruz.
Aa
koyayım o zaman.
Ahmet.
gördüm gördüm. Dışarıda gördüm. M2'li.
Sen ateş etme. Sen hiç yerini bekleme.
Zıplayıp duruyor. Elektrik direğinin orada. Hiç göstermiyorum şu an.
Aynı yer mi?
Aynı.
Vurabilirim şu an.
Aynı elektrik direği mi?
Evet. Şu an Outpost'a çok yakınlar.
Tamam.
Çok yakında bir tane mavi bir yer var.
Tamam.
Gördün mü orayı?
Göremedim.
Taşların iki taşın arasında eğilen sensin, evet. Alo.
İki kişi oradaydı.
Tamam. Düştü.
I13'ün üstü var ya orada. Mavi bir kulübe var. Büyük ihtimal süreleri bitti ateş edilmediği için.
30 dakika banlanıyor.
Scrap heli geliyor başka. Başka Scrap heli sağda.
Nerede?
Patlayıcı mermi.
Benim sağımda mı? Hayır lan, Çinok amına
Evet.
Lan
Hayır.
koyayım.
Çinoko mermi.
Çinokmuş tamam. Uzaktan görünce şey yaptım. Şu an girmiş olmaları lazım Outpost'a.
Neredeler ben göremiyorum.
Scrap Heli falan çıkacaklardır ya. Ya da mini.
Yok, banditten çekebilir.
Mini de çekilmiyor mu buradan?
Hayır.
Tamam.
Burada alış yok.
Yara yedi o zaman bunlar.
Oğlum köpek balığı gibi beklemiyor musun?
Yakıtımız bu.
Sağda taştaki sen misin?
Benim.
Oo.
Ahmet. Tamam.
Beni al.
Bir aşağı yola gel.
İleriye git. Tamam. En son oradaydılar hepsi. Girdiler şu an.
Hepsi derken iki kişi mi?
Evet, iki kişiydi.
Tamam.
Birinde full HQ vardı. 400 HQ vardı. 400.
Ya diğerine de aldılar.
Full şeyle geziyorlar. Delici vardı. Hepsinde delici var.
Delici derken?
Hilti
Bildiğin delici. Hilti.
Hilti.
farm yapıyorlar.
7 sur duvarıyla geziyor. 7 sur. AVM, Keleş, M400.
Bak sürerek yaklaştırıyor. Tamamız.
Bas.
Ama tek bolta nasıl düştün sen setle?
Vallahi tek attı direkt.
Bal.
Ya kesin Arda itemleri görünce giymedi kıyafet.
Biri mi sıkıyor? Yo yo yo, direkt giydim ben kıyafetleri.
Sen sıkıyorsun.
Orada direkt giydim.
15x AVM çıktı. 15x şey almış.
Gördün mü? Aa, beleş.
Amına kodum çocukları artistik yapıyordu. Evden çıkartmıyorlardı M2'yi. Götlü aleleri. Yemin ediyorum bir nasıl taradım orada.
M2 alındı mı?
M2 alınmadı.
Evet.
2 M2 sıkıldı. Patlayıcı biri normal.
Lan. Dur ha.
Korktuk. Benim M2 kırılacak yoksa.
Yaz bakalım. 1 vs Ahmet yaz. 1 vs 5 ne koydum be? Kalamit yaz. Bahşişim olsun aldığınız karakola kaçtığınız kendi lootunuzda.
Sesini bir duy, bir de 30 yaşında falan diyorlar oğlum. Bildiğin şeyle aynı sesi lan bizim Ahmet'le. Küçük Ahmet. Full can şırınga doldur yeniden. Ben full loot'u bırakıp size info vereceğim.
Caner
Evet.
eli iniş yaptı.
Ev sana emanet. <laughs>
Eli iniş yaptı.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm. İzliyorum buradan sizi ya.
Pamukçu olarak gelebilirsin bu arada. Çok eğlenceli oğlum. Ama var ya, ben böyle bir loot görmedim ha. Bunu söyleyeyim.
400 EQ.
Ben de geleyim mi?
600 600 yüksek kalite. 10.000 kömür.
Ben de geleyim mi?
Gel gel. Ben üstümü bırakıp orada info vereceğim bizimkilere. Kill çekip. Uy. 0 0 kullanmıyorlar bile. Bunlar elimdekiler 0. Mermi istiyor. Roket. Roket atar.
Gör şimdi bekle.
Efsaneydi o.